Ağzını kapatma bunu.
Ağzını nasıl kapatayım ha?
Ama anne.
<laughs> Isırmaya çalışmıyor anneciğim. Yalayacak seni. Çok özlemiş. 2 saattir yalnız kaldık ya. Görmedi ya bizi. Evde yalnız bırakmak zorunda kaldık. Bak ah kıyamam. Ay güzel oğlum benim ya. Nasıl özlemiş ablasını. Aa, Masal. Seni çok seviyor köpek ya. Allah Allah Allah. Aman yavaş, kafasını vurdu. <laughs> Ay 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 ay. Aa, köpek masalı gıdıklıyor. <laughs> Köpek masalı gıdıklıyor. Allah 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 Allah. Ay her yerini yedi masalın. Her yerini yedi masalın. Ay yaramaz köpek. Her yerini yedi masalın. Seni yaramaz seni. Allah. Saldır köpek. Saldır. <laughs> Allah kendi kuyruğunu tuttu şaşkın.
Anne.
<laughs> Köpek, biz köpeği 2 saat yalnız bırakmak zorunda kaldık evde. <laughs> Köpek çıldırdı şu anda. <laughs> İkimiz birden eve gelince. Masal'ın bu yılki doğum günü hediyesi. Babasından Masal'a çok istiyordu. Köpük artık bizim evimizin yeni bir üyesi. Değil mi köpek? Adını Köpük koyduk.
Anne.
Ay! Ay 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 benim güzellerim.